Üç. Evet, Elvin Hanım'ın uyku vakti geldi artık. Çok da geç oldu. Geldi de geçti bile hatta. Şimdi kendine kitap seçiyor. Bakalım hangisini okutturacak bana. Ne onun adı bakalım? Hangi kitabı seçtin? Bir kitap, bir kitap okuyacağım.
Sonra göstereceğim.
Bir kitap. <laughs> Bir kitap.
Ne olur?
Çok geç oldu kızım. Bir kitap olsun. Hadi bir kitap okuyalım.
Tahmin et.
Hmm. Tahmin edeceğim ama ben zaten gördüm sanki arkadan. Tanıyorum ben o kitabı.
Ya.
Bu.
Ya ama başka kitap seçeceğim.
Tamam. Bu. Devamı ne?
Nasıl bir mevsim böyle?
Bakalım. Bu nasıl bir mevsim böyle? <laughs> Elvin. <laughs> Çok çirkin oluyorsun, öyle yapma.
<laughs> Hadi anne başka kitap seçeyim. Şimdi başka kitabı tahmin et. Gözünü kapatabilir misin?
Gözümü kapattım tamam. Ama video çekiyorum tabii ki.
Sakın bakma.
Tamam. Nasıl tahmin edebileceğim ben şimdi?
Ne?
Sen o zaman bana şey yapmalısın, hani tahmin edebilecek şekilde e, E, E ile başlıyor ama başka bir şey de söyle.
E. E ile başlıyor.
Hani nasıl tahmin edebileyim? Bir ipucu ver yani bana.
E ile başlıyor. E.
Tamam, konusu ne? Konu.
Anne konusunu demeyeceğim ya.
Ama ben o zaman bilemem ki.
Sadece E ile başlıyor.
Bir sürü kitabın var. Nasıl bileyim ben o zaman?
Bak sana bir tüyo vereyim.
Ver bakayım.
E. L. D.
Eldivenim kayboldu muydu? Neydi?
Evet.
Kaybolan eldiven. Ha. <laughs> Tamam. Ama o E ile başlamıyor ki. K harfiyle başlıyor bak. K. Ben de o yüzden çıkartamadım ne olduğunu. K harfiyle başlıyor ya.
Bu kitap, bu kitap. Bu kitap.
Tamam o zaman sen bir kitap, tamam. Kaybolan eldiveni mi okuyoruz o zaman?
Beni çekebilir misin? Ah yaramaz, yaramaz. Gittin yaramaz, yaramaz. Gittim yaramaz, yaramaz.
Artık uyku vakti. Kudurma vakti değil lütfen.
Gittim yaramaz.
<laughs> Uyku vakti.
Gittim.
Hadi öpücük ver. Öpücük ver yatmaya.
Gittim yaramaz.
Öpücük ver. Öpücük ver yatmaya.
Gittim yaramaz.
<laughs> Elvin öpücük ver.
Gittim yaramaz.
Yatmaya bay bay.
Gittim.